Merhaba arkadaşlar. E, Terraria Rehber'de Boss Rehber serimize başlıyoruz. E, ilk boss'umuz King Slime. Oyunun en kolay boss'udur arkadaşlar. Kendisi King Slime oyundaki kesebileceğiniz en kolay boss'lardan bir tanesidir. Ve üç şekilde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Birincisi e, Slime Rain eventinin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Yani eğer King e, Slime yağmuru başlarsa yüz elli tane şu gelen jel arkadaştan, şu arkadaştan yüz elli tane keserseniz artık en son kralları King Slime gelir ve e, onu kesip itemlerini alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci gelme koşulu şu şekilde gelebilir. E, haritanın üçte ikilik bölümünde olmanız gerekiyor. O haritanın merkezinde asla spawnlanmaz. Haritanın üçte ikilik bir bölümünde sağında veya solunda olursanız ve forest biyomundaysanız, yani şu çim, çim biyomdaysanız arkadaşlar üç yüzde bir spawnlanma oranı vardır. Yani şans, spawnlanma şansı üç yüzde birdir. Bu çok büyük bir oran. E, denk gelmesi e, samanlıktaki iğnenin gözünüze batması gibi bir şey abi. Hani öyle bir denk gelme oranı var. E, üçüncü gelme şartı da arkadaşlar, oyuna ilk başladığınızda zaten madenlerde yer altında maden arayacağınız için gold bulursanız goldları bara çevirin furnace'le. beş tane gold bar, bir tane ruby birleştirerek Iron, Iron Anvil'ın yanında birleştirerek Gold Crown elde ediyorsunuz. Bu Gold Crown'u da e, eğer Crimson'daysanız e, Crimson Altar'ın yanına, Corruption'daysanız Demon Altar'ın yanına gitmeniz gerekiyor. Bu e, craft table'ların yanına git gidip e, bir tane jelle, hani şu slime'lardan düşen jeller var ya arkadaşlar. Şunlarla. Bununla Gold Crown'u birleştirerek Slime Crown elde ediyorsunuz. Ve bununla çağırabiliyorsunuz arkadaşlar King Slime'ı. En kolay yol bana göre bu. Ee, yani madende bolca gold ve ruby bularak bolca bolca slime, King Slime çağırıp kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir platform hazırladım. İki katmanlı düz bir platform hazırladım. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü slime zıplayarak üzerinize gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar slime'ın yüzde yüz resisti vardır. Yani knockback, knockback'e sahip, geri itmeye sahip silahlarınız işe yaramaz üzerinde. Yani e, kendinizden onu uzaklaştıramazsınız arkadaşlar. E, İtmelerinizin tamamını emecektir ve üzerinize gelmeye devam edecek. King Slime teleport olabilen bir boss. Yani siz ondan fazla bir mesafe uzaklaşırsanız bir anda içinize teleport olabilir ve sizi öldürür. E, minimum iki bin can değeriyle maksimum iki bin sekiz yüzlerde bir can değeriyle çıkabiliyor arkadaşlar.
Ve siz ona damage attıkça, yani canı düştükçe küçük küçük slime'lara bölünüyor ve boyutu düşüyor. Bir slime'ın beş katı boyutundaydı King Slime arkadaşlar. Bir slime'dan beş kat daha büyük ve siz ona vurdukça, damage yedikçe küçük küçük slime'lara bölünüyor ve yüzlerce slime üzerinize gelmeye devam ediyor. Yüzlerce demeyeyim, onlarca. Ee, o yüzden eliniz, yani onu hem kendinizden uzak tutup hem de vurabilecek bir silah. Ee, Iron Bow yaptım. Ve biraz da Flaming Arrow yaptım. Wooden Arrow'ları Flaming'e çevirdim arkadaşlar. Ee, üzerimde Iron Set var. Bu King Slime'dan düşen bir kostüm. Üzerime giydim sadece. Ee, herhangi bir etki vermiyor şu an bana. Iron Set'le ve Iron Bow'la şu an King Slime'ı keseceğiz arkadaşlar. Hemen platformumun ucunda onu çağırıyorum. Evet, kendisini çağırdım. Şu an ileride. İçinde bir ninja var. King Slime'ı aslında bir ninja yönlendiriyor arkadaşlar. Kestiğinizde de o ninja'nın kostümünü alabiliyorsunuz. Bu platformu tamamen onu dodge'layabilmek için yaptım arkadaşlar. Zıpladığında hemen arka tarafına geçebilirsiniz. Ve platformda böyle git gellerle onunla kapışabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi yüz can değerim var. yüz kalplik bir değerle onunla kapışıyorum arkadaşlar. Hemen tekrardan bu tarafa geçtim. Ee, canı azaldıkça üzerinize daha hızlı gelmeye başlayacak. Şu an hızlandı mesela. Yarı cana indirdim. Zıplamasını bekleyin yön değiştirmek için. Yoksa gelip size çarpar. Evet, teleport oldu. Hemen pot kullanalım. O o o o çok hızlı. Çok hızlı. Evet, şu küçük slime'lar vurdukça bölündüğü için küçük slime'lar şu an bana bela oluyor. Zıplayacak alanımı daraltıyorlar. Ee, demiştiniz ki arkadaşlar bossları minimum hangi zırhlarla kesebilirim diye dediğiniz için, minimum hangi zırhlarla kesebiliriz bossları dediğiniz için Iron set giydim arkadaşlar. Iron setle, yani minimum Iron setle King Slime'ı kesebiliyorsunuz. Şu an dokuz defansım var. Herhangi bir pot içmedim. Üzerimde aksesuar yok. Ee, Iron set ve bow'la üstesinden gelebiliyorsunuz. Bu şekilde uzun bir platform, iki katmanlı bir platform yapabilirsiniz. Yön değiştirmek için o da. King Slime'dan oo. Gördüğünüz gibi dokuz defans. Evet, bir sürü küçük küçük slime bıraktı. Çünkü damage yedikçe dediğim gibi bölünüyor arkadaşlar. Ve böyle böyle küçücük slime'lara dönüşüyor. dokuz defans, ok ve uzun bir platformla Potsuz, aksesuarsız King Slime'ı kesebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun en başlarında, en başlarında hemen madenlerde bulduğunuz goldları vesaire, e, gold ve ruby'yi bulup dediğim gibi şekillendirip King Slime'ı çağırarak arkadaşlar birkaç kez çağırıp bütün itemlerini alabilir ve güzel bir sete sahip olabilirsiniz. Şimdi düşen itemlerden bahsedeceğim. King Slime'dan düşen itemlerden çift katmanlı bir platformla arkadaşlar bu şekilde King Slime'ı oyunun en baş safhalarında gördüğünüz gibi dokuz defans, üzerimde bir aksesuar yok. Iron, e, Iron set giydim. Sadece Iron setle e, Iron setle King Slime'ı kestik arkadaşlar. Üzerinden düşen itemler Slime Hook düşüyor arkadaşlar. Hemen sağ tıkla giyiyorum üzerime. Slime Hook. Oyunun baş safhalarında biliyorsunuz ki inip çıkmak, tepelere inip çıkmak zor olduğu için bu hook'u elde etmek gerçekten sizin için çok iyi olabilir. Böyle üç katmanlı bir hook arkadaşlar. üç kere atabiliyorsunuz. Ee, Slime Gun düşüyor. Bu Slime Gun ne işe yarıyor? Hiçbir damage özelliği yok arkadaşlar. Şöyle sadece ıslanma havası veriyor. Yani arkadaşlarınızla birbirinizi ıslatabilirsiniz. Yani onun için eğlenme amacıyla yapılmış bir tabanca. Herhangi bir mana ya da bir şey harcamıyor. Kurşun falan ihtiyacı yok. Böyle su tabancası arkadaşlar. Ee, Slime Saddle, bir mount kazanabilirsiniz. Oyunun erken safhalarında bir mount elde etmek gerçekten sizin için çok güzel. R'ye basarak gördüğünüz gibi boing boing giden <laughs> bir zıpladığınızda yükseğe zıplayabilen bir mount arkadaşlar. Suda çok hızlı hareket eder slime olduğu için. Karada bu şekilde gidiyor. Sudayken daha hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Suyun yüzeyinde. Suyun altına batıramıyorsunuz yalnız. Suyun yüzeyinde çok hızlı hareket ediyor. Böyle bir mount elde edebilirsiniz. Ee, Solidifier diye bir craft table elde edebilirsiniz. Bu nedir? Ee, bununla arkadaşlar jel ve gerekli malzemeleri birleştirin. İşte jelle slime block yapıyorsunuz. Bununla ev inşa edebilirsiniz. Ya da gerekli malzemelerle slime'dan eşyalar, yatakmış, işte e, ne bileyim sandalyeymiş, masaymış, chest'miş, slime eşyaları yap- yapmanız için bir craft table kazanabilirsiniz arkadaşlar King Slime'dan. Ee, işinize yarayacak. Bir de şöyle bir item var. Duvar süsü arkadaşlar. Trophy, yani bir kupa. E, oyunun adıyla kupa bunlar. Duvar süsleri. E, bu kupa hani avcılar bir aslanı, ayıyı avlar, kafasını kesip duvara asar ya. Onun gibi düşünün. Slime'ı kestiğinize dair bir işaret gibi bir şey olarak düşünün. Duvar süsü arkadaşlar. E, böyle bir kılıç şeklinde bir duvar süsü kazanabilme şeyiniz var. En yararlı itemi Ninja set arkadaşlar. İçindeki Ninja'nın kostümünü komple alabilirsiniz King Slime'dan. Şöyle gördüğünüz gibi size e, Kaç? dokuz defans veriyor. Aynı Iron, Iron Helmet, Iron Set'le aynı defans puanını veriyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir set bonusu var. Ee, yüzde otuz üç şansla kostümünüz fırlatılan şeylerin yüzde otuz üç damage'ini arttırırken bir de mesela shuriken gibi bir şey fırlattığınız zaman ninja, iki tane ninja'ya dönüşüyorsunuz. İki ninja oluyor. Herhangi bıçak ya da shuriken gibi bir şeyler fırlatırken iki kişiye dönüşüyorsunuz. E, halüsinasyon gibi bir şey oluşuyor arkanızda. İkili oluyor böyle. Böyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu armor setlerde bunlardan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. King Slime'ı bu şekilde kesebilir. E, itemlerini bu şekilde alabilir. Ve oyunun erken safhalarında güzel şeyler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bölümde Eye of Cthulhu'dan bahsedeceğiz. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.